Zor zamanlarda başaramayacağınıza dair düşünceler aklınıza geldiğinde geri adım atmak yerine bilinmeze doğru ilerlemeyi seçtiğiniz anları hatırlayın. Her şey ters gitmeye başladığında bile bu benim sonum demek yerine kolları sıvayıp işe koyulabilirsiniz. İlk adımı atmakla işe başlayın, matematiği çözün, bir sorunu çözün ve ardından diğerine geçin. Unutmayın, zihnin gücü sınırsızdır. Stres, mutsuzluk ve hayal kırıklığına kendinizi teslim edebilirsiniz. Ama zihninizi değiştirerek hayatınızı da değiştirebilirsiniz. Hayatınızda ne olmasını istediğinize karar verin ve ona göre hareket edin. Başarı yolculuğu kolay değildir, zordur. Bu yolculukta ruh halinizi korumak ve motivasyonunuzu yüksek tutmak için çaba sarf etmeniz gerekecek. Kendinize sürekli olumlu mesajlar verin. Hayır, ben bunu yapabilirim. Bu benim için mümkün diyerek kendinize güvenin. Çoğu zaman zihnimiz bize engeller koyar. Ama gerçek şu ki, zihnimizi yeniden programlayarak kendi kaderimizi yazabiliriz. Evet, bu zor ama üstesinden gelebilirim diyerek içsel gücünüzü harekete geçirin. Her değerli şey çaba gerektirir. Kolay kazanılan hiçbir başarı kalıcı değildir. Zorluklar karşısında direnç göstermek karakterinizi şekillendirir ve sizi gerçek potansiyelinize ulaştırır. İstemediğiniz şeyleri yapmaktan kaçınmayın. Bu zorluklar sizi gerçekten olmanız gereken kişi yapar. Her engel sizi daha da güçlendirir ve hedeflerinize ulaşma konusunda sizi daha da donanımlı hale getirir. Bu yüzden karşınıza çıkan her zorluğu bir fırsat olarak görün. Bunu yapamam dediğiniz her an kendinize bir şans daha verin ve hayır, yapabilirim diyerek ilerleyin. Kendinizi yeniden programlayın ve zihninizi başarıya ulaşmanız için bir kaldıraç olarak kullanın. Unutmayın, her gün küçük adımlarla ilerlemek büyük başarılara giden yolda sizi bir adım daha yaklaştırır. Hayatta kendinizden azını yaşamak için hiçbir sebep yok. Her zaman en iyisini yapma potansiyeline sahipsiniz. Peki, ya tüm gücünüzle çabaladığınızda bile hedeflerinize ulaşamazsanız ne olur? Yol boyunca zayıflar ve pes ederseniz sonuçlarıyla nasıl başa çıkarsınız? Çoğu insan bu durumda cesaretini kaybeder, hayal kırıklığına uğrar ve rahatına geri döner. Ancak unutmayın, sizin elinizde büyük bir güç var. Siz kendi hayatınızın kaptanısınız, kendi kaderinizin ustasısınız. Kendinizi geliştirmek ve yenilikler yapmak sizin elinizde. Her gün kendinizi daha önce hiç denemediğiniz yollarla zorlamak, büyümenin ve öğrenmenin anahtarıdır. Pratik yapmak, ustalaşmanın sırrıdır.
Kolay olan hiçbir şey sizi zirveye taşımaz, gerçek ödül zorlukların üstesinden gelmekte yatar. Bunu başarmak için içsel gücünüzü harekete geçirmeli ve bu benim için mümkün diyerek her yeni güne başlamalısınız. Karşılaştığınız her engel sizi daha da ileriye taşıyacak bir adımdır. Hayatta küçük oynamayın. Kendinize ve yeteneklerinize inanarak büyük hedefler koyun. Güçsüz düştüğünüzde bu sadece bir anlık duraktır, yolun sonu değil. Pes etmek yerine neden düştüğünüzü analiz edin ve daha güçlü bir şekilde ayağa kalkın. Bu süreçte sabır ve kararlılıkla dolu olmalısınız. Zorluklar sizi yıldıramaz. Onlar sadece geçici engellerdir. Pek çok insan yolda yorulur ve eski alışkanlıklarına geri döner. Ancak siz farklısınız. Siz zorlukların üstesinden gelmek için gereken içsel güce sahipsiniz. Her zaman daha iyisini yapabilirsiniz ve yapmalısınız da. Hayatınızdaki hiçbir şeyi şansa bırakmayın. Kontrolü ele alın ve kendi başarı hikayenizi yazın. Başkalarının ne düşündüğü veya ne dediği önemli değil. Önemli olan sizin kendinize olan inancınız ve sürekli ilerleme arzunuzdur. Bir sonraki seviyeye geçmek için kendinizi sürekli olarak test edin ve sınırlarınızı zorlayın. Zorluklar karşısında yılmayın. Onları aşmanın yollarını bulun. Her bir başarısızlık, başarı yolunda alınan bir ders ve kazanılan bir bilgeliktir. Pes etmek yok. Her düşüşten sonra daha da güçlenerek kalkın. İşte bu yüzden her gününüzü bir fırsat olarak görün ve kendinizi sürekli geliştirin. Büyük hayaller kurun ve onları gerçekleştirmek için gerekli adımları atın. Unutmayın, sizin elinizdeki en büyük güç, iradeniz ve kararlılığınızdır. Kendinize olan inancınızı hiçbir zaman kaybetmeyin ve her zaman en iyisi için çabalamaya devam edin. Her zorluğu aşmanın yolu içsel gücünüzü ve tutkunuzu kullanmaktan geçer. Kendinize her gün ben bu işin üstesinden gelebilirim ve geleceğim diyerek güvenin. Ve unutmayın, gerçek başarı sürekli ilerlemek ve kendini geliştirmektir. Hayat sizi yere serdiğinde bir hafta sonra hala yerde yatıyorsanız, işte o zaman gerçek bir sorunla yüz yüze gelmişsiniz demektir. Elbette başınıza gelen kötü şeylerin sorumlusu siz olmayabilirsiniz. Herkes zor zamanlar yaşar. Ancak bu durumda ne yapacağınız karakterinizin ve iradenizin gerçek testidir. Eğer hala yerde yatıyorsanız bu sizin tercihinizdir. Gerçek güç zorluklarla yüzleşme şeklinizde yatar. Hayatta başınıza gelen her şeyi kontrol edemezsiniz ama nasıl tepki vereceğinizi kontrol edebilirsiniz. Güçlü ve sorumluluk sahibi bir yol seçmek sizi nihai özgürlüğe götürecek olan yoldur.
Bu yol zorlu olabilir ama en değerli ödülleri sunar. Öz saygı, iç huzur ve başkaları tarafından değil, kendiniz tarafından tanımlanan bir hayat. Oyunu oynamaya devam edin. Bu sadece fiziksel dirençle ilgili değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal dirençle de ilgilidir. Mücadeleye devam edin. Her gün biraz daha ileri gitmeye çalışın. İster işinizde, ister kişisel hayatınızda olsun, sürekli ilerleme ruhunuzu canlı tutar ve sizi daha büyük başarılara yönlendirir. Çalışmaya devam edin çünkü mükemmellik tesadüfen değil, sürekli çaba ve pratikle gelir. Başarısızlıklar ve düş kırıklıkları kaçınılmazdır. Ancak her seferinde tekrar ayağa kalktığınızda karakteriniz güçlenir ve hedeflerinize ulaşma yeteneğiniz artar. Kendinizi sürekli geliştirin. Zira bu gelişim yolculuğu sizi daha önce hiç keşfetmediğiniz yerlere götürebilir. Diğer şeyler zamanla yerine oturacaktır. Hayatınızdaki birçok şeyi kontrol edemezsiniz. Ancak tutumunuzu, tepkilerinizi ve hedeflerinize ulaşmak için gösterdiğiniz çabayı kontrol edebilirsiniz. Sorunlar kendiliğinden çözülmeyebilir ama siz doğru zihniyetle donatıldığınızda çözüm yollarını bulmak için gerekli becerilere sahip olursunuz. Unutmayın, gerçek başarı nadiren kolay gelir. Zorluklar ve engeller sizi daha da güçlü kılan deneyimlerdir. Her düşüş bir öğrenme fırsatıdır ve her başarı sizi bir adım daha ileriye taşır. Yani yerde yatmak yerine kalkın ve bu zorlukların üstesinden gelin. Kendinize inanın çünkü her birimiz zorluklar karşısında zafer kazanma kapasitesine sahibiz. İçinizdeki bu potansiyeli ortaya çıkarın ve hayatın size sunduğu her fırsatı cesaretle karşılayın. Kendinize her gün ben bu işin üstesinden gelebilirim ve geleceğim diyerek güvenin. Çünkü siz kendi hayatınızın kaptanısınız ve rotanızı belirlemek sizin elinizde. Her zor günün ardından hala buradaysanız, hayatta kalma oranınız yüzde yüzdür. Unutmayın, başarı yolunda bazen yalnız hissedebilirsiniz. Bu yol çok az insanın dayanabileceği zorlu bir yoldur. Konfor alanınızdan çıkıp sürekli tetikte olmanız gereken, derinlere dalmanızı gerektiren bir mücadele alanına adım atın. Çevrenizdeki insanlar size inanmayabilir veya desteklerini çekebilirler. Eğer her seferinde onların başka bir şeyler dene önerilerini dinlemiş olsaydınız, bugün nerede olurdunuz? Kendi yolunuzu seçmek, kendi savaşınızı savaşmak, bu yolda yürümek sizin elinizde. Ve şimdi bu mücadele yolculuğunuzda bir adım daha ileri gitmek için burada kanalımda size yardımcı olacak içerikler bulabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalıma abone olun ve düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşın.
Her yorum, her beğeni ve abonelik bu içerikleri daha fazla insanla buluşturmamıza yardımcı oluyor. Unutmayın, her birinizin desteği bu topluluğun daha da güçlenmesine katkıda bulunuyor. Haydi birlikte daha fazla başarıya, daha fazla ilhama yelken açalım. Siz de kendi hikayenizi yazmaya devam edin ve unutmayın, burada, bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.